Zafer de gidiyor. Kalbine gidiyorlar. Taraftarın kalbine gidiyorlar. Spor Toto üçüncü Lig iki bin on altı iki bin on yedi yarı final mücadelesi başlıyor. Canberk kontrol etti. Fatih geriye, Canberk. İnanılmaz bir coşku Atatürk Stadı'nda. Kaptırılan top. Burak. Fatih. Bülent Kocabey baskı yaptı. Fatih bırakmadı. Fatih'ten güzel hareketler. Fatih. Devam etmiyor oyun. Üçüncü dakika oynanıyor. Berkay. Erçağ baskı yaptı. Berkay gidiyor. Coşkun kaçıyor. Erçağ yetişiyor. Ortasını yapıyor. Sol tarafta Fatih gol durumunda gol atıyor. Harika. Harika bir gol geliyor. Berkay kısa düşüyor top. Erçağ. Erçağ yakalıyor. Geçiyor. Yetişiyor ve topu ağlara göndertiyor. Topu ağlara Fatih gönderiyor ama golde kuşku yok ki Erçağ'ın payı büyük. Erçağ Evirgen. Erçağ Evirgen. Polat Güren. Sağ çizgiden sokuluyor şimdi Metin Sevinç. Metin Sevinç o vuruyor. Yerden Hüseyin Bilge. Hüseyin Altuğtaş. Hüseyin Altuğtaş. Talha Mayoş. Araya sola saldı Fatih. Ortada Coşkun, arkada Erçağ, önünde iki kişi. Fatih yaptı ortası, kafa, harika bir gol. Kısa orta, harika kafa. Coşkun'u gördüm, Erçağ'ı gördüm ama Hüseyin Altuğtaş ne ara oraya geldi görmedim. Görmedim onu, inanın. Rakip savunma da görmedi ama Fatih gördü. Kısa orta, harika kafa, mükemmel gol, iki sıfır. Furkan. İnanılmaz bir coşku var Atatürk Stadı'nda. Kafalardan sekti, dışarı attı. Bayrak da havaya kalkmıştı.
Olmak ya da olmamak maçı işte bu. Değerli futbol severler, ilk elden şık hareketler. Recep'e geldi top, ardından Metin'e. Metin cezalarımıza girme çabasında, cezalarımız kalabalık, açısı dar. Metin vurmak istedi, olmadı. Orta yapıldı yerden. Onların oyuncusuna çarptı top. Devamında yine beyazlar oynamak istiyor ama Fikret son dokunan. Coşkun, Fatih, offside yok. Berkay kapattı önünü. Erçağ bomboştu, şimdi kapattılar onun da önünü. Fatih, Fatih vuruşu! Fatih kendi atıyor. Fatih Özçelik. Fatih Özçelik. Kimsenin beklemediği yere beklenmedik bir vuruş yapıyor. Herkes orta yapar diye düşünüyor. O ağları buluyor. Bombacı kaleye topu gönderiyor ve Sakaryaspor'u üç sıfıra taşıyor. Güray bu dakikalarda, ilk yarının son dakikalarında bir golle soyunma odasına gitmek istiyor Bayrampaşa. Metin döndü, vurdu. Hüseyin Bilge kornere çeliyor. Bülent Kocabey. Arkada bir vuruş dışarı gidiyor. Ve kırk beş dakika üç sıfır Sakaryaspor'un üstüne tamamlanıyor. İkinci kırk beş dakikada ve ikinci kırk beş dakika başladı. Coşkun'un vuruşuyla. Fikret. Erçe hareketlenemedi. Güray. Burak. Yanında Serdar. Araya Hüseyin Akoğlu girdi. Hüseyin. Bülent. Metin. Saitcan. Furkan. Hüseyin. Bülent Kocabey. Metin. Metin. Metin kaleyi düşünüyor. Aynı güzellikte kurtarıyor. Hüseyin Bilge. Zafer gönderiyor. Zafer yine kafayla. Bülent Kocabey. Kubilay. Hüseyin. Bülent Kocabey. İki Hüseyin'in mücadelesinden bizim Hüseyin galip çıkıyor. Sola bırakıyor. Fatih'e gönderiyor. Fatih götürüyor. Götürüyor. Yunus Emre ayaklarının dibinden alıyor. Kubilay baskı yapıyor. Zafer Aydoğdu gönderiyor rakip alana. Erça Coşkun. Coşkun Yılmaz. Hüseyin Altuğtaş. Azam'la yakaladık. Hüseyin Altuğ. Solda Fatih. Fatih'e biraz hızlı top. Hüseyin Altuğ daha rahat bıraksa Fatih'e. Fatih'in kaleye bırakması işten bile değildi ama olmadı. İnanılmaz bir coşku. Kulakları sağır eden bir şölen.
Hüseyin Bilge, Talha Mayoş, Talha, Fatih, dördüncü gole gidiyor. Fatih Coşkun çıkarıyor ama Coşkun yetişemiyor. Bülent Kocabey, Canberk, Serdar Ümit Deniz, Furkan, Talha, Saitcan, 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 Serdar da baskı yaptı. Şimdi Metin kaleye, dışarıya. Hüseyin Akoğlu, Bülent Kocabey, Serdar Ümit Deniz, Ferhat Yazgan, Ferhat Yazgan, Ferhat Yazgan, Ferhat Yazgan! Ferhat Yazgan! Ferhat Yazgan yazıyor. Bu iş bitti. Bu iş bitti diyebiliriz artık. Ferhat Yazgan topu ağlara gönderiyor. Hüseyin Akoğlu, Furkan, Metin, Sayıtcan, Sayıtcan, Sayıtcan direkte. Direkten dışarıya gidiyor. Şimdi İlker. Kubilay hamle yaptı. Fatih üçe iki yakaladık. Mümin ve Ferhat arkadan Enes de geliyor. Fatih gidiyor. Fatih diziyor, diziyor, sağ kanada bırakıyor Enes'e. Enes çapraz pozisyon içeriye giriyor, vuruyor. Kaleci Yunus Emre. Bir kez daha Enes. Ferhat müsait. Enes. Enes kendi gitmeyi deniyor. Ferhat'a topu çıkarmayınca pozisyonda rakibe geçmiş oluyor. Sayıtcan, iki kişilik bir set oluşturduk. Önünde Metin ortasını yapıyor. Kubilay dokunamıyor. Şimdi Furkan açı arıyor. Recep. Tekrar dolduruldu top. Sayıtcan. Araya girdi Serdar. Hızlı bir top. Offside yok. Beşinci gol geliyor. Mümin gole gidiyor. Mümin golü atamıyor. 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 Mümin bunu atamadı.
Yunus Emre. Mümin'in presi sürüyor. Ve hakem doksan dakikayı tamamlıyor. Sakaryaspor'u playoff'un finalisti yapıyor. doksan dakika hiç uzatmaya gitmeden hakemin düdüğüyle tamamlanıyor. Maratonda taraftarlarıyla birlikte Sakaryaspor takımı Sakaryaspor takımı cefakar açığa gidiyor. Cefakar açığa gidiyor. Onlara da verdikleri sözü tutmaya son doksan kaldığını söylüyorlar. Rakip kim oldu? Dört bir yandan sahaya iniyoruz. Her yerden geliyoruz. Mükemmel bir görüntü. Takımı soyunma odasına kortej eşliğinde götürüyoruz. Görülmedik bir coşku Atatürk Stadı'nda. Bu bizim veda maçımızdı. Ama böyle olur. Büyük takımların vedası böyle olur. Erça oynuyor. Davulla, zurnayla. Fikret ve Erça'yı görüyorsunuz. Tam bir karnaval. Ve İsmail Gürses, Amigo Ersin'le birlikte, Orhan Şeşen'le birlikte finali kutluyor. Değerli futbol severler, davulla, zurnayla finali kutluyor. Az sonra sanıyorum sol kara direği ve ağları da kalmayacak. Dedim ya, açıkçası bunu beklemiyorduk. Bugün böyle bir final beklemiyorduk. Rakibimiz Diyarbakır oldu bu arada. Onu da altını çizelim. İsmail Gürses, Sakaryaspor Başkanı. Tanrım nereden sevdim, nereden düştüm bu belaya şarkısına eşlik ediyor. Mabedimize veda ediyoruz. Bugün veda ediyoruz. Ama bu veda bir başlangıç olacak.
Audio Jungle.